Merhaba baba.
Minik kelebek, babacığını görmeye mi geldin?
Nasıl yaparsın baba? Nasıl tehdit edersin beni? Ömer'le, oğlumla, Can'la.
Başka türlü gelir miydin? Doğru söyle. Başka türlü gelir miydin babacığının yanına? Son bir şans dedim. Etme bulma dünyası derler işte. Ettik, bulduk. Son bir defa göreyim dedim kızım. Bir tek sen vardın Eyşan. Bir tek sen vardın. Geri kalan hepsi hikaye. Sen vardın kızım.
Ne yaptın baba kendine? Ne yaptın bize? Şu halimize bak.
Şeyden sonra dünyanın altını üstüne getirmek için çıktım yola. Ama tersi oldu kızım. Dünya babanın altını üstüne getirdi. Küçük göllerde kral olmak gibi değilmiş büyük denizler. Boğuldum kızım. Boğuldum. Bu senin her şeyi yapan, beceren, eden baban var ya. İnanır mısın? Yenildi.
Bu mu yani? Bunun için mi babasız kaldım onca sene? Daha küçücükken nasıl beklerdim seni? Günlerce, kimsesiz, parasız, sefalet içinde. Ama gelirdin ya. Kahramanımdın sen benim.
Gene ben senin kahramanınım kızım. Bana bir şans ver Eyşan. Bir şans.
Babamı öldürdün benim. Değer miydi ha? Değer miydi? Söyle, değer miydi? Bunlar için değer miydi?
Eyşan, bir şans kızım. Bak, beni tanırsın, yaparım. Değişirim. Bir şans.
Baba!
Son bir şans ver bana Eyşan. Bak, bana bak. Babana bak. Bir ayağım çukurda. Son bir şans. Eski günlerdeki gibi. Sen ve ben, baba ve kız.
Yeter! Yeter! Bir kere olsun gerçeği söyle. Bir kere olsun numara yapma. Doğruyu söyle. Ben de sana bir şans vereyim.
Yavrum benim, Eyşan'ım. Verir misin?
Veririm. Ama yüzüme bakıp doğruyu söyle. Değiştin mi? Değişir misin? Doğruyu söyle.
Tabii değişirim Eyşan. Ben senin için her şeyi yaparım. Değişemem. Değişmem. Ben buyum Eyşan. Bu var ya, bu senin baban. Bunun içinde bir Serdar var. O Serdar kulağıma neler fısıldıyor bir biliyor musun? Bir duysan gidersin ve bir daha da gelmezsin. Şimdi beni yanına alsan değişemem Eyşan. Değişmem. Yapamam. Ama ben senin baban.
Sağ ol babacığım.
Eyşan.
Bir daha sakın beni arama. Seni de kendimi de yakarım gerekirse. Sakın yanıma gelme. Bu oyun burada bitti.
Ama şey dedin Eyşan.
Yalan söyledim. Babamın kızıyım ben. Bazen yaşamak için öldürmek zorundasın. Bazen yaşamak için içindeki sevgi seni öldürmeden sen onu öldürmek zorundasın. Alo?
Abla. Ya merak ettim, iyi misin? Neredesin?
İyiyim. Geleceğim birazdan. Can iyi mi?
İyi iyi, yatırdım ben onu. Ya hadi gel de dedikodu yapalım biraz, konuşamadık hiç.
Tamam canım. Bahar.
Efendim abla.
Seni seviyorum diyecektim.
Ben de seni.